Abla yerinden kalksana, kaç saattir oturuyorsun, hiç mi tuvaletin falan gelmedi senin?
Doğru söylüyorsun. Neyse bari bir tuvalete gideyim de geleyim. Ah. Bacaklarım. Vallahi ben ilerletmiyorum. Kendiliğinden gidiyor. Gülme lan gülme.
3 saat sonra oturduktan sonra benim yürüme şeklim. <laughs> Penguen gibi yürüyorsun abla.
Hayırlı işler.
Hoş geldin abla.
Şey bu mont ne kadar?
200 TL.
Ha benim oğlan var 9 yaşında, olur değil mi?
Onu olmaz abla, onu olması için 9 yıl daha geçmesi gerekmiyor mu sence?
Ha yok ya, büyüyünce de giyer. Bir şey olmaz, olur olur bu.
Abla bak, değişimle iadesi yok.
Olmasın olsun, ben giydiririm zaten. Büyüyünce de giyer. Sen çocuğun var mı?
Emin misin bak çok büyük.
Sen çocuğun var mı?
Yok.
İşte o yüzden beni anlamaz.
Tamam.
Hayırlı günler.
Teşekkürler.
Olur, büyüyünce de giyer.
Yanımdayken değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün yanında olmam. Beni elbet arayacaksın ama telefonla değil mumla. O çok güvendiğin erkeklere ikinci yumruğu vurmam. My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar.
Ben öldükten sonra benim kardeşim benim çocuğuma bakmayacaksa onun kardeşliği batsın.
Kız gelin sen dükkanda ne örüyorsun? Sen yeni gelinsen evine git, kocan seni bekler.
Anne hoş geldin. Ya dükkanda biraz işler varmış da eleman yapamamış, onlar için geldim. Bu yeni gelinlik de pek zormuş.
Bu iş gelin şurada markette margarin buldum, çay buldum. Tarihi biraz geçmiş de bir şey olmaz bunlardan ya. Götür de çocuk aç kalmasın. Sen pek yemek yapamam da. Olsun gene de götür. Salata malata da alayım mı hazır? Götür de koy oraya. Gelin gelin sana son kullanma tarihi ne az kalmış sütler de buldum. Geldim. Aha bir de salata buldum geldim, oğlum aç kalacak. Vış! Marketin elemanı bunları atıyormuş. Ben de ver kızım atma, benim oğlan evde aç dedim, bunları aldım. Bak nasıl iyi yapmışım değil mi? Şöyle bir bak.
Anne tarihi geçmiş şeyleri neden getirip duruyorsun? Onların tarihi geçmiş, o yüzden atıyorlar. O yüzden ucuz satıyorlar. Ben nasıl bunları senin oğluna yedireyim? Nasıl kıyayım ona?
Dur kızım gideyim ben bir şeyler daha vurayım geleyim. Daha vardı orada ucuza. Benim oğlana bir şey olmaz. Sen merak etme. Benim oğlan Türk gibi, Türk gibi vallahi. Küçüklükten beri ben oğluma böyle şeyler yediriyorum. Niye bir şey olmadı? Öldü mü? Neredeymiş bu, eskiden dolap mı vardı kızım? Herkes dışarı koyuyordu. Et bile dışarı duruyordu. Yalan mı kuruyordu?
Bunların gerçekten tarihi geçmiş. Bu kadın kafayı yemiş herhalde. Benim aslan kocamı öldürtecek.
Gideyim de çöpe atayım bari.
Kız gelin gel buraya, ocağıma incir ağacı dikeceksin. Onlara o kadar para verdim. Uş. Kız gelin gel buraya. Kolay gelsin abla. 1 kilo sütle 5 kilo yağ alabilir miyim?
Çık dükkanımdan. Benim senin gibi bir kadına verilecek malım yok.
Ne yaptık abla ya?
Çık. Hayırdır abla, müşteri mi kayırıyorsun? Ne yaptı bu kadın sana? Yani ne yapmış olursa olsun kendi hayatında seni ne alakadar eder? Ne biliyorsun bu kadın hakkında? Çık bacım buradan, alışveriş falan yapma. Bundan sonra da kimseye yaptırmayacağım.
Gel abla.
Çık kardeşim çık.
Kolay gelsin abla.
Teşekkürler.
Ben senden 10 gün önce bir parfüm aldım kanka. Bu parfümü buralarıma buralarıma sıktım. Ama benim manita pek beğenmedi. Ben bu parfümü yarıya kadar da kullandım. Sıkıntı olur mu?
Yarıya kadar kullandınız mı? Çok eksilmemişse iadesini ve değişimini gerçekleştiriyoruz.
Tamam abla.
Şey, bu parfümü beğenmediğinize emin misiniz? Bu bitmiş.
Hepsi mi bitmiş abla? E olsun abla. Bunun boşuna para ödemiyor musunuz siz 15-20 lira falan?
Kardeşim benim. Kullandığım malzemeyi iadeye getiriyorum diye iadeye getirmişsin. Bakmasam parasını iade verip göndereceğim. Şimdi de benden boş şişe için 20 TL istiyorsun. Ya kardeşim, iade veriyoruz diye biz de keriz değiliz ki. Boşunu falan istemem. Al kardeşim git, bir daha da gelme benim dükkanıma.
Tamam. İadesi var demiştin ama. İadesini yapmadım. İadesi var. Ben de gideceğim seni tüketici haklarına şikayet edeceğim. İadesi var dedin. Şikayetçi olacağım senden.
Git kime şikayet ediyorsan et.
Abla süt almak ister misin?
Ne kadar abla süt?
5 kilosu 200 TL abla.
5 kilo 200 lira mı?
Evet abla.
Kalsın ablam, kalsın.
Abla inek sütü has yani. İçinde katkı maddesi yok, bir şey yok yani.
Yok ablam yok, kalsın.
Organik gel kız vereyim, 150'den vereyim patlarını gel.
Hayvan olanlar zengin oldu.
Ne yapalım, 4 kilo 4 tanesi 800 lira yapıyor. Gel kız gel.